Dedim ki oğlum ben niye taktik yapmıyorum la dedim kendi kendime. Sonra bana bir aydınlanma geldi. Ondan sonra dedim ki Babi sen bu işi yaparsın. Git kendi taktiğini bul. Şimdi sizle beraber ilk defa deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar şimdi biz ne istiyoruz? Destansı savaşçı değil mi? Onun için en alta iniyoruz. Surge'ü seçiyoruz. Çünkü bu taktik için savaşçının kromatik olması ve zıplayabiliyor olması lazım arkadaşlar. Sonra deneye basıyoruz. Evet, bu saatten sonra yapacaklarımızı birebir yapmanız lazım. Not alsanız iyi edersiniz. Savaşçımızı yerinden oynatmadan sol alttaki robotu öldürüyoruz arkadaşlar. Öl lan. Öl. Heh. Şimdi multimizi şu ortadaki yuvarlığa gelip kullanıyoruz bir kere. Tam ortada. Hop kullandık. Süper. Bak buraya dikkat edin. Burası çok önemli. Ortadaki altı tane robotu öldürmemiz lazım arkadaşlar. Bir iki kere vurduktan sonra multi çekerseniz. Bakın şimdi. Hop. Ah süper. Altısı da gitti. Bunu tam yaparsanız multiniz dolmuş oluyor. Tekrar ortaya gelip multiyi çekiyoruz. Sonra tekrar doğduğumuz yere geliyoruz ve sağ alttakini vuruyoruz bu sefer. Ama multi kullanmayın sakın. O multiyle işimiz var çünkü. Bakın multimiz doldu. Bu sefer multiyi şu ateş eden robot var ya, onun yanına gidip içinde kullanıyoruz. Ölmemeniz lazım burada. Lan öleceğim dur. Hop. Süper. Buraya dikkat. Ortaya gelip multiyi çekerken tam havadayken çıkış yapıyoruz. Hop. Tamamdır. Oh be, sağ salim ilk kısmı bitirdik. Arkadaşlar şimdi ikinci kısma geçtik. Buraya da dikkat dinleyin. Ayarlar kısmından dilimizi Almanca yapıyoruz. En üstte sağda olması lazım. Deutschland yazıyor ya bak sağda. Evet, ona tıklıyoruz. Hemen Almanca yapıyoruz dilimizi. İşte şimdi işler biraz daha zorlaşacak arkadaşlar. Tek kişilik savaşa gireceğiz. Ben burada karakterimi gizemli seçtim arkadaşlar. Sizde varsa kromatik olabilir, destansı varsa o olabilir. Hani hiçbir şey yoksa normal bir savaşçı da olabilir. Sıkıntı değil, onda fark etmez ama ben yine de bir gizemliyle denemek istedim sadece. İşte burası taktiğimizin en kilit noktası. Tek kişilik savaşta altıncı olacağız. Neden altıncı olacağız? Çünkü altı tane destansı savaşçı var. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz taktiğe başladığım andan itibaren video ile ilgili herhangi bir kesme, biçme gibi bir montaj işlemi uygulamadım. Videonun sonuna kadar da öyle yapacağım. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama ben de sizle beraber şu anda deniyorum. Burada nasıl altıncı olacağız onu da bilmiyorum. İnşallah olabiliriz. Bir kişi gitti. Ya burası var ya en zor yeri. Oğlum dur dur. Oğlum dur bak. Allah. Sakın yaptıklarımın hepsi boşa gider ne olursun. Allah'ım. Sekiz kişi kaldı oğlum, dur bekle. Acele etme lan, gideceğim. Bak ya sağlı sollu Allah'ım. Ne olursun ne olursun. Yedi kişi kaldı. Lan bir kişi daha. Şimdi ölmem lazım.
Altıncı mı oldum? Son anda gitti biri. Allah'ım ne olur ne olur. Boşa gitmesin. Allah. Arkadaşlar altıncı oldum var ya, son anda birisi gitmese var ya. Allah'ım ya. Neyse devam ediyoruz. Hiç sıkıntı yok, devam. Son bir iki tane daha yer kaldı arkadaşlar. Onu da yapıp hemen kutuları açacağım. Ne yapacaktık lan, dur kafam karıştı. Heh, tekrardan Surge'e geliyoruz arkadaşlar. Heyecanlandım, dilim damağım kurudu yemin ediyorum. Vallahi bir önceki kısım gerçekten zor arkadaşlar. Yaptığınız her şey boşa gidebilir. Neyse Allah'tan ondan önce kutu falan açmıyoruz. Neyse burada da denemeye bastıktan sonra hemen gidiyoruz. Robotumuz var ya büyük. Onu doksan binin altına düşürüyoruz arkadaşlar. Yani bu kadar uğraşa ben bir tane karakter bekliyorum. Hani destansı olur mu, efsanevi olur mu bilmiyorum ama destansı için uğraşıyoruz. Ama ben normal karaktere de razıyım, gerçekten ayıp olur. Dur lan dur. seksen binin altına düşüyoruz. Daha bak fazla sıkmıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tam yine ortaya gidiyoruz arkadaşlar. Multi çektikten sonra bir daha doluyor. Onu da çektikten sonra hepsini öldürüyoruz. Hop. İkinci multiyi de çek. Tamam, ondan sonra karışık hepsini öldürün. Çünkü biliyorsunuz zaman geçtiği zaman hepsi tekrar canlanabiliyor. Hızlı bir şekilde davranmanız lazım orada. Oğlum gidin la gidin la, tamam hadi. Her yeri geçtim, burada kalmak istemiyorum hadi. Hop. Hadi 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 hadi. Lan bir tane kaldı. Evet şimdi ortaya gidiyoruz arkadaşlar. Multimizi çekip havadayken çıkacağız. Tekrar gireceğiz buraya ama kısa bir işlem için. Hop çıkıyoruz. Sonra tekrar dene diyoruz arkadaşlar. Evet artık Surge'de işimiz bitecek arkadaşlar. Ortadaki yuvarlak var ya. Oraya tekrar gelip hiçbir şey yapmadan çıkışa basacağız. Evet gidelim hemen ortaya. Teşekkürler Surge. Çıkarsa var ya adamsın. Hop. Tamamdır, artık Surge'de işimiz bitti. Ve son işlem arkadaşlar. Avatarımızı son tekli savaşta hatırlıyorsunuz Tara yapmıştık. Şu anda da hala Tara duruyor çünkü. Tara'yı alıyoruz. Bakın buraya Tara'yı aldım. Siz de tekli savaşı kimle yaptıysanız onu alıyorsunuz. Bak unutmayın. Evet geldik dananın kuyruğunun koptuğu yere. Allah'ım olacak mı hiç bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir tane büyük kutu, iki tane de mega kutu açacağız. Ben ilk önce şuradan bir yüz yetmiş tane elmas alayım. Eğer sizde birikmiş varsa onlarla da açabilirsiniz. Açıkçası bende birikmiş var ama parayla aldığım zaman çıkma ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Allah'ım başlıyoruz. Büyük kutudan açmaya başladım arkadaşlar. İki tane de bundan bir şey çıkmadı. İki tane de mega kutu açacağız. O iki mega kutudan eğer bir karakter çıkmazsa var ya, kırarım bilgisayarı kırarım, yemin ediyorum kırarım. İlkini açıyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Allah'ım beş yaptı, bir tane hakkım kaldı. Bir tane hakkım kaldı, hayır.
Hayır hayır, ne olur ne olur. Altı yazdı. Lan altı yazdı. Ne gelecek çok merak ediyorum, ne gelecek? Hadi. Allah'ım. Bibi geldi. Lan. Sandalyeden düşüyordum oğlum. Oğlum destansı geldi. Vallahi yaparken kendim bile inanmıyordum böyle. Allah'ım şoktayım şu anda, gerçekten şoktayım. Lan bir de Almanca yazıyor. Dur Türkçe çevirsem şunu. Arkadaşlar şu anda gerçekten elim ayağım titriyor. Yemin ediyorum dur bir şunu Türkçe'ye çevirip bir denemek istiyorum ya. Böyle bir şey yok ya. Vallahi o kadar şey yaparken inanmıyordum. Kendim de inanmıyordum. Olacak mı olmayacak mı hani. Destansı değil de ne bileyim Süper Ender falan çıksa ona bile sevinecektim yani. Vallahi şok oldum şu anda ya. Allah'ım gel lan Bibi.